Evet, öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun.
Depremi yaşadınız. Depremde neler hissettiniz, neler yaşadınız o gece?
Yaşadık. Çok kötü, çok kıyamet koptu.
Korktuk. Deprem değildi gerçekten kıyamet.
Kıyamet, kıyamet.
Korku
Hı hı.
Yaş, yaşamayanlara yaşatmasın Allah.
filmi gibiydi.
Hepiniz uykuda mıydınız o sırada?
Evet.
Evet, uykuda.
Çoğumuz uykuda.
Birden o sarsıntıyla ne yaptınız?
Çocuklarım,
Yani uyandınız. Kork
çocuklarımızın hepsi koştu, üstümüze koştu.
Bazılarımız evin içinde bekledik depremin bitmesini.
Hiç, hiç kalkamadık. Duvarlar üstümüze geldi. Hep çarptı çarptı yıkıldık.
Sonra çıktıktan sonra bat, diğer evleri çöktü, çökenleri çıkarmaya çıkarttık.
Çıktıktan sonra her kişi kurtarmaya gittik.
Yani Ama kurtaramadık.
Ha,
Aynen.
Hı hı.
kurtaramadık. Üç tane kurtardık.
Herkes soğuktan öldü yani.
Hepsi öldüler.
Ailenizden kaç kişiyi kaybettiniz?
Ben ailemden teyzemgilden bir tane kurtuldu. Hepsi öldüler.
Beş kişiydi. Dört kişi.
Beş kişiden bir kişi kurtuldu.
Bir tane kurtuldu.
Hepsi evdeki enkazın altında kaldı ama
Bir tane kurtuldu. Kız on sekiz yaşında kız kurtardı.
Ses gelmeyince zaten çıkarmadılar. Ses verenleri çıkardılar, daha önce gittiler.
Evlerin hepsi uçuk olduğu için.
Soğuktan öldü.
hı. Tabii o zaman da çok soğuk vardı, kar vardı değil mi?
Kimse kimseye yetişemedi.
Yani kurtarma ekipleri de
Evet.
Dışarı
O gün
gelemedi, yollar.
çıksak zaten soğuktan dışarı çıkamadık.
gelemediler bir
İçeri sallantıdan giremedik.
Giremedik.
Yani yaşamayanlar Allah yaşatmasın.
Arda ateş yaktık.
Kurban olduğum Allah hiç kimseye göstermez inşallah.
Peki şu anda tabii depremin yaraları sarılmadı ama sizi böyle bir çadır kente getirmişler. Burada kalıyorsunuz.
Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Yap, yardım edenlerden hepsinden Allah razı olsun. Allah kimseye göstermesin inşallah.
Burada tüm ihtiyaçlarınız karşılanıyor mu?
Evet.
Yeterince yiyecek, içecek,
Evet.
Evet. Bakan sağ olsun.
Halktan, devletten.
Devletten sağ olsun.
Gece aşırı şekilde soğuk oluyor yani.
Ama soğuktan e, şeyi işte elektrik yok.
Elektrik olmadığından
elektrik yok. Ondan dolayı soğuk oluyor.
Evet. Çok soğuk oluyor geceleri.
Peki çadırların içinde tuvalet falan yok.
Çok soğuk oluyor.
Tuvalet ihtiyacınızı nasıl?
Hayır, bir şey yok. Banyo yok, tuvalet yok.
Taziye evine gidiyor.
Hmm, burada taziye var.
Evet.
Duş imkanı orada yok. Sadece tuvalet imkanı var.
Sade tuvalet, duş yok.
<laughs> Evlere giden gidiyor diyor.
Yani sağlam olanlar gidiyor.
Elektrik ne zaman geleceği konusunda
Hiç belli.
Hayır.
belirsiz.
Çadırlara gelmez herhalde.
Belli bir şey yok.
Peki e, konteyner evlerden e, talep edildi mi bu köyden? Konteyner evler
Evet, yarısı geldi.
Muhtar, muhtar.
Herkese verilecek.
herkese verilecek.
Onun için bekliyorlar.
Gelecek diyor, muhtarımız sağ olsun inşallah gelir.
Ya soğuktan
Aile başına bir tane konteyner ev mi kuracaklar?
Öyle söz veriyorlar, inşallah gelir. Devletimiz sağ olsun.
Evet. Allah yardımcınız olsun. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Her kişiden Allah'ım kurban oldum, yardımcı olsun inşallah. Görmüyor.